15 Temmuz'la 28 Şubat'ın, o 28 Şubat'la 15 Temmuz arasında FETÖ'nün sahip olduğu zeminin 28 Şubat tarafından gerçekleştirildiğine hiç şüphe yoktur. Çünkü 28 Şubat, hatırlayacaksanız, gerçek anlamıyla bir juristokratik zorbalıktı. Yani andıçlar tertip edildi. Hakimler, savcılar oraya sürü halinde, sürü derken hayvan sürüsünü kastettiğimin farkındayım. Hakikaten aynen öyle yani. Sopayla böyle sürülür ya. Aynen öyle sürü halinde götürüldüler. Onursuzca, şerefsizce. Bunun da ne demek olduğunun farkındayım ve bilerek söylüyorum. Çünkü bir insanın meslek onuru, meslek ahlakı, meslek şerefi özellikle adliye makamındaysa kimseden emir alarak karar verebileceği bir yere kendisini götürmez. Oraya gitmenin tek yolu şerefinizi ve onurunuzu, haysiyetinizi bir kenarda bırakmak, sonra o sürüye iltihak etmektir. Fareli köyün kavalcısı da sizi o dereye sürükler, o denize sürükler.